Tüm otomobiller çalışabilir. Tek soru ne kadar süre? Bazı modeller sadece birkaç yıl sonra kalıcı tamir atölyelerine dönüşse de basitçe arızalanmayan otomobiller var. Size kesinlikle hayal kırıklığına uğratmayacak en güvenilir 10 otomobili göstereceğiz ve bunu 2024 yılı için en son RAR arıza istatistiklerini kullanarak yapacağız. Onarımlara harcadığınız para miktarını azaltmak istiyorsanız şimdi bizimle kalın. Güncel kalmak için kanalımıza abone olmanın önemini gözden kaçırmamanız zorunludur ve doğrudan ilk otomobile geçelim. Toyota Aygo ile başlıyoruz. Kompakt otomobillerin birkaç yıl sonra sorun geliştirmeye yatkın olduğuna dair yaygın bir algı var. Ancak Toyota Aygo'nun böyle bir itibarı yok. 1.0'li 3 silindirli motor pratikte yok edilemez çünkü turbo şarj yok, direkt enjeksiyon yok ve ek elektronik bileşenler yok. Aygo neden en düşük arıza oranlarından birine sahip? Çünkü bir kayış yerine dağıtım zinciri kullanıyor, çok az aşınma ve gerginlik var ve yedek parça satın almak nispeten ucuz. İç mekanın çok işlevsel olduğu ve otoyolda sürerken gürültülü hale geldiği doğrudur. Ancak şehir içi ulaşım veya ikinci bir araç olarak idealdir. Yüksek kilometre ile bile güvenilirliğini korur ve yakıt tüketimi istisnai derecede ekonomiktir. 100 kilometrede yaklaşık 4,5 litreye ulaşır. Süslemesiz ve sadece çalışan bir araba arıyorsanız bu sizin için mükemmel seçenektir. Birkaç yıl sonra dağıtım zincirleriyle sorun yaşamaya başlayan birçok çağdaş kompakt otomobilin aksine Aygo normal çalışmaya devam ediyor. Özellikle ilk araba olarak veya uzun süre sürerken tasarruf etmek isteyen gidip gelenler için takdir ediliyor. Gitmeye, gitmeye ve gitmeye devam eden bir araç. İkinci araba Dacia Sandero. Piyasada kullanılmış bir arabayla aynı fiyata yepyeni bir otomobil sunan çok az araç var, Dacia Sandero hariç. Burada işlevsel olduğu kanıtlanmış Renault teknolojiniz var. Ancak arızaya yatkın ek elektronik bileşenlere gerek yok. Özellikle 1.0 atmosferik motor, sofistike turbo şarjlara veya hassas direkt enjeksiyona ihtiyaç duymadığı için son derece güvenilirdir. Sigorta masrafları mütevazı, yedek parça maliyeti makul ve teknoloji o kadar basit ki herhangi bir atölye onu tamir edebilir. Sandero'nun iç mekanı bir Audi A3'ünki gibi hissetmese de yeni bir Sandero saatte 80 bin kilometre olan kullanılmış bir Golf kadar maliyetlidir. Sadece düzgün çalışan bir otomobil arayan herkes için burada stressiz bir çözüm mevcuttur. Karmaşık motorlar ve pahalı elektronik bileşenlerle karşı karşıya kalan diğer küçük arabaların çoğunun aksine Sandero uzun vadede endişesiz bir çözüm olmaya devam ediyor. Dacia, sınırlı bir bütçeyle yaşayanlar için tercih edilecek araçtır. Üçüncü araba, Mazda CX-5. Birçok çağdaş SUV'un ortak noktası önemli onarım maliyetlerine sahip olmalarıdır. Mazda, turbo downsizing motorların, gereksiz çift kavramalı şanzımanların ve aşırı sofistike bilgi eğlence sistemlerinin yokluğundan anlaşılacağı gibi farklı bir strateji benimsiyor. Basit ve güvenilir teknolojiye dayandığı için 2.0 ve 2.5 litre kapasiteli atmosferik motorlar rahatça 300 bin kilometrenin üzerinde hayatta kalabilir. Sağlam ve güvenilir olmasının yanı sıra 6 vitesli otomatik şanzıman kullanışlıdır.
Kabinin BMW X3 standartlarında olmadığı doğrudur ancak elektronik bileşenlerle ilgili sorunlar veya süspansiyonla ilgili pahalı onarımlar neredeyse hiç yok. Tüketilen yakıt miktarı makul 7 litredir. Bu boyuttaki bir SUV için çok kabul edilebilir. CX-5, şanzıman bozulduğunda sürücüleri hayal kırıklığına uğratan bir araç olan Audi Q5'in aksine, tamir etmek yerine sürmek isteyen insanlar için tasarlanmış bir SUV'dur. Dördüncü araba Skoda Kamiq. Büyük bir SUV yerine Skoda Kamiq hem pratik hem de güvenilir bir arabadır. Bu tam olarak birçok insanın aradığı şeydir. 1.5 TSI motorların dayanıklı olduğu ve motor performansı ile yakıt ekonomisi arasında tatmin edici bir denge sunduğu kanıtlanmıştır. DSG şanzıman artık önceki versiyonlardan önemli ölçüde daha güvenilirdir ve nadiren sorun yaratır. Kamiq bir Audi Q2 kadar ayırt edici olmasa da tamir atölyesinde olağandışı bir ziyaretçi olmaya devam ediyor. Endişesiz ve bol alana sahip bir otomobil arayan herkes tam olarak ihtiyaç duyduğunu burada bulacaktır. Kompakt bir SUV'yu güvenilir yapan nedir? Yedek parçaların makul fiyatlı olması ve teknolojinin test edilmiş olması. Rakiplerinin çoğu karmaşık hibrit sistemlerle veya aşırı yüklenmiş elektronik bileşenlerle mücadele etse de Kamiq gerçekçiliğe dayalı bir karar olmaya devam ediyor. İdeal durum, minimum stres seviyesi olan iyi bir arabaya sahip olmak olurdu. BMW X1 5. otomobildir. Her zaman tamirhanede olmayan bir BMW var mı? Böyle bir şey var ve adı X1. Özellikle 4 silindirli benzinli ve dizel motorlar B48, B47 yüksek kilometreleriyle ünlüdür ve önceki BMW modellerinde bulunan olağan dağıtım zinciri sorunlarından hiçbirini göstermez. Yüksek kilometraj için tasarlanmasının yanı sıra 8 vitesli ZF otomatik şanzıman şimdiye kadar yaratılmış en iyi şanzımanlardan biri olarak yaygın bir şekilde kabul edilir. Bakım maliyetleri bir Skoda veya Mazda için olandan daha yüksek olsa da X1 diğer premium SUV'larla karşılaştırıldığında bakımı oldukça ucuzdur. Yıllar sonra bile güçlü bir performansla sürmeye devam ediyor, malzeme kalitesi yüksek standarttadır ve sunulan alan tatmin edicidir. Birçok premium SUV elektronik bileşenleriyle ilgili sorunlardan ve vites kutusundaki pahalı hasarlardan etkilense de X1 sık seyahat eden sürücüler için mükemmel bir seçenek olmaya devam ediyor. Dayanacak şekilde inşa edilmiş bir BMW'ye ki bu yeterince nadir bir durumdur. Altıncı araba Suzuki Vitara. Karmaşık elektronik bileşenlerle yüklü birçok SUV var ancak Suzuki Vitara bunlardan biri değil. Bu konseptin basitliği, sağlamlığı ve güvenilirliği çok sayıda sürücünün aradığı tam olarak şey olmaya devam ediyor. Hafif hibrit sistemli 1,4 litre Booster Jet benzinli motor, düşük yakıt tüketimine ek olarak tatmin edici performans sunar ve kilometraj yüksek olduğunda bile düzgün çalışmaya devam eder. Bu SUV'de çok karmaşık bir eğlence sistemi yok ve soruna yatkın havalı süspansiyon da yok.
Özellikle dört tekerlekten çekişli modellerin istisnai derecede güvenilir olduğu kanıtlanmıştır. Bu da onları kırsal bölgelerde veya kış aylarında sürmek için ideal hale getirir. Açıkçası iç mekan BMW seviyesinde değil ancak bozulabilecek daha az teknolojik bileşen var. Düşük bakım gerektiren ve uzun süre dayanacak kompakt bir SUV arıyorsanız Vitara ile her şeyi doğru yapın. Vitara, inşaat sahalarında çalışan insanlar için değil, arabaya ihtiyacı olan insanlar için tasarlanmış bir arabadır. Birçok güncel SUV birkaç yıl sonra teknik sorunlar yaşarken Vitara basitçe uzağa gider. 7. araba bir Volvo XC40. Ancak Volvo XC40 birçok premium SUV'un bakımı pahalı ve çeşitli karmaşık teknolojik bileşenlerle dolu olduğu kuralının bir istisnasıdır. RAR'a göre en düşük arıza oranlarına sahip araçlardan biri olan bu model, yüksek kaliteli malzemeleri etkili olduğu kanıtlanmış teknolojiyle birleştiren araçlardan biridir. Uzun ömür söz konusu olduğunda hafif hibrit benzinli ve dizel motorlar özellikle bilinen adaylardır. Diğer premium markalar tarafından üretilen birçok çift kavramalı şanzımanla karşılaştırıldığında Aisin otomatik şanzıman önemli ölçüde daha düşük bir arıza riskine sahiptir. XC40'ın bir spor araba olmadığı kendiliğinden anlaşılır. Ancak rahat süspansiyonu sayesinde uzun mesafe seyahatleri için mükemmel bir seçimdir. Tüm iç mekanda yüksek bir ustalık seviyesi vardır ve koltuklar bu kategorideki en iyiler arasındadır. Tamir atölyesine sık ziyaret gerektirmeyen bir premium SUV arıyorsanız doğru yere geldiniz. BMW X1 veya Audi Q3 sürücüleri dağıtım zinciri sorunları ve elektriksel arızalar nedeniyle hayal kırıklığı yaşasa da Volvo XC40 güvenilir bir seçenek olmaya devam ediyor. Endişesiz İskandinav zarafeti sunuyor. 8. araba Seat Leon. Bir Golf almak yerine neden Seat Leon'u seçmiyorsunuz? Aynı teknolojiyi kullanır ancak daha düşük bir maliyetle. Leon Volkswagen Golf ile aynı temelde inşa edilmiştir ancak genellikle daha düşük bir fiyata daha gelişmiş özelliklerle birlikte gelir. Özellikle silindir, devre dışı bırakma işlevine sahip 1.5 TSI motorlar güvenilir ve ekonomiktir. DSG şanzıman güncellendiğinden beri eskisi kadar çok sorun yaratmıyor. İcra sağlamdır, teknoloji etkili olduğunu kanıtlamıştır ve iç mekan kalitesi sağlamdır. Leon özellikle bir station vagon haline dönüştürüldüğünde bol miktarda alan sunduğu ve minimum bakım maliyetlerine sahip olduğu için uzun mesafe seyahatleri için en iyi olasılıklardan biridir. Bununla birlikte birçok eski Volkswagen aracı pahalı dağıtım zinciri sorunlarından etkilense de Leon güvenilir ve çağdaş bir seçenek olmaya devam ediyor. Aynı derecede iyi ama daha ucuza mal olan bir Golf rakibi arayan herkes onu burada bulacak. Bu, ürün adı için ödeme yapmak istemeyen herkes için akıllı bir satın almadır. Audi Q3 9. arabadır. Audi'nin kusursuz güvenilirliğiyle tanınmadığı zamanlar olsa da Q3 bu kuralın bir istisnasıdır. Özellikle EA 288 motoruyla donatılmış 2.0 TDI dizel araçlar yüksek bir dayanıklılık seviyesi göstermiştir.
Uygun şekilde bakım yapıldığı sürece TSI serisinin parçası olan benzinli motorlar da yüksek kalitededir. Zamanın geçmesine rağmen iç mekan üstün kalitededir ve diğer birçok SUV'da yaygın bir sorun olan herhangi bir çıngırak sesi göstermez. Doğrudan vites değiştirme, DSG şanzımanı önemli iyileştirmeler geçirmiştir ve önceki modellerden çok daha az arızaya eğilimlidir. Q3'ün bir Skoda Karoq'tan daha pahalı olduğu inkar edilemez. Ancak düşük bir amortisman oranında premium kalite alırsınız. Birçok premium SUV birkaç yıl sonra pahalı bakım gerektirse de Q3 mantıklı bir seçenek olmaya devam ediyor. Düşük arıza oranına sahip bir Audi arıyorsanız burada her şeyi doğru yapıyorsunuz. Dayanacak şekilde inşa edilmiş bir Audi gerçekten var olan bir şeydir. Toyota Corolla 10. araba. Toyota Corolla sürüyor, sürüyor ve daha fazla sürüyor. Güçlü bir araçtır. Özellikle 1,8 veya 2.0 litre motorlarla donatılmış hibrit araçlar neredeyse yok edilemez. Corolla'nın turbo şarjı, direkt enjeksiyonu veya çift kavramalı şanzımanı olmaması, onun yıllardır bu kadar güvenilir olmasının tam nedenidir. Birçok otomatik sistemden arızalanma olasılığı çok daha düşüktür ve sürekli değişken şanzıman, CVT, gücün sorunsuz bir şekilde iletilmesini garanti eder. İster şehirde, ister otoyolda olsun, yakıt tüketimi eşsizdir. 100 kilometrede yaklaşık 4,5 litreye ulaşır. Corolla'nın bir spor araba olmadığı kendiliğinden anlaşılır. Ancak önümüzdeki 10 yıl için güvenilir olacak bir araba arıyorsanız bu modeli atlayamazsınız. Corolla, rakiplerinin çoğu elektriksel sorunlar veya çok güçlü olmayan şanzımanlarla karşı karşıya kalsa da güçlü bir rakip olmaya devam ediyor. Uzun süre dayanacak bir araç istiyorsanız bir Toyota'ya yatırım yapın.